Evet sevgili dostlar, ee, bir video çekmek istedim. Özellikle araba, motosiklet ya da araç almak isteyen kardeşlerimin bu videosunu, bu videoyu izlemesini öneririm. Bir acil seyahatim oldu. Bir günübirlik il dışından, Ankara üzerinden dönüşteyiz. Şimdi e, trafikte de sağımda solumda da bir sürü yeni araç görmeye başladım. Yani şimdi bu enflasyon, ekonomi vesaire bundan bahsetmeyeceğim. Çok alakasız. Sadece kendi e, tecrübelerimle ilgili nacizane akıl vermek gibi olmasın ama bir yönlendirme yapmak istiyorum. Değerli dostlar, ben otuz beş yaşındayım. on beşten fazla araba aldım, sattım. altı tane motosikletim oldu. Ee, çok şükür, bin şükür şu an aracımda, motosikleti de olan bir adamım. Ee, şimdi sağımda solumda bakıyorum, genç kardeşler ya da ne bileyim adam emekli olmuş. Gidiyor işte Peugeot'un bile arabaları bir trilyon olmuş. Yani tamam enflasyon var vesaire ama ee, bunlar yazık paralar. Bakın siz bir arabayı eğer şirket için kullanmayacaksanız ya da bir nakliye için vesaire kullanmayacaksanız, bunun dışında yüzde doksan bir yerden bir yere giderken keyifli gitmek için, ailenizle gitmek için ya da akşamları, hafta sonları neyse piknik, tur, işe gitmek için ya da daha özel bir şekilde maddi durumu olan arkadaşlarım bu aracı kullanacak değil mi neticede? Şimdi ben üç tane öneride bulunacağım. üç tip insan sayalım. Bir tanesi diyelim ki yirmi yirmi beş yaş arasında ya da yirmi otuz yaş arasında biraz parası olan, araç almak isteyen, evli olan ya da evli olmayan, e, hatta mümkünse evli olmayan kardeşlerime. Kardeşim hiç trilyonlarca borca bilmem neye girip kendini sakın kaptırma. Alacağın araç yüz iki yüz bin lira arasında, e, mümkünse sürebiliyorsan manuel bir araç olsun. Yoksa otomatik, tam otomatik bir araç olsun. Eski olduğuna bakma. Bakın hangi arabayı hangi aracı alırsanız alın, işin yüzde doksanı tamamıyla sizin e, bakımınızla alakalıdır. O arabaya nasıl baktığınızla alakalıdır. İşte iyi yağ kullanıyor musunuz? Bakımlarını düzenli yaptırıyor musunuz? Bak hatta bir örnek vereyim. Benim arabam yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşına girecek. Allah'ıma şükürler olsun. Bakımını yaptırırım. Her yere de giderim. Sonra mesela şöyle bir şehir efsanesi var. İşte arabanız e, bin iki yüz motor, bin dört yüz motor. Yalan arkadaşlar. Bakın. Bununla ilgili de şunu söyleyeyim. Eğer siz ayda bin sekiz yüz kilometre, bin kilometre yapıyorsanız ya da yılda on on beş bin bandında bir kilometre yapıyorsanız arabanız on bin motorda olsa öldürmez. Gidersiniz, özellikle benzinli ise bir L P G takarsınız. Neredeyse bugün dizel bir araçta aynısını yakarsınız. Sakın korkmayın büyük motorlu araç olayından.
İkinci tip insan evli kardeşlerim. Yeni evlenmiştir ya da evlenmiştir, çocuğu vardır. Çocuğu olan da olmayan da aynı kategoriye koyuyorum. Arkadaşım mümkünse bir dört çarpı dört S U V ya da bir station wagon araba alın. Ha şimdi diyeceksin ki ya kardeşim konuşuyorsun da işte S U V, arazi aracı, trilyonlar ya da dört çarpı dört ne alacaksın? Hiç öyle değil. iki yüz bin liraya da arazi aracı var. Ee, beş trilyona da arazi aracı var. Siz gidin iki yüz bin liralık alın temiz bir araç. Bu doksan yedi model olur, iki bin model olur. Hatta öneride bulunmam gerekirse Toyota RAV dört olur. Ne bileyim işte Nissan ee, X-Trail olur. Olur da olur. Almak isterseniz çok fazla var ve sakın da korkmayın. Hiç gayet de rahat bir şekilde binersiniz. İdam da ettirebilirsiniz. Üçüncü tip insan modeli de aslında buna benziyor. Adam artık amcam kırk beş elli yaşına gelmiş. altmış yaşına gelmiş neyse. Çalışmış, emek harcamış. Hanımıyla ya da çoluğuyla, çocuğuyla, bir iki tane çocuğu var. Böyle emekli abiler tanıyorum. Bu abilere de ben özellikle e, dört çarpı dört araçlar öneririm. Niye? Ya artık abi altmış yaşına geldikten sonra hani bir şeyleri yapabildiysen ne bileyim gezmen gerekir. Gezdiğin yerde belki bir dağ taş gördüğün zaman yani önüne bir engel gelmemesi lazım. Ya da ne bileyim işte korkmaman lazım. Ulan araba altını mı sürter, şu mu olur, bu mu olur vesaire diye. Şimdi bunları kenara koydum. Bakın gidiyorsunuz, trilyonlarca para veriyorsunuz ya da trilyon borca giriyorsunuz. O borç bitene kadar rahat uyuyamıyorsunuz. Ne gerek var arkadaşlar? Araba almanın, motosiklet almanın asıl amacı sizin ee, keyif almanız aslında. Yani keyif almıyorsanız, e, aldığınız araba size zehir oluyorsa ya da aman çizilecek mi, aman sağa solu vurulacak mı, e, ya da işte ne bileyim bu mantıkta bir araç alıyorsanız yazık. Yani kendi kendinize. Bazı arkadaşlar var, adam sigara tiryakisi, bin kilometre yol gidiyor. İşte çocuk arabadayken saymıyorum ama ikide bir duruyor, sigara içiyor. Ne yapıyorsun diyorum ya işte arabam sigara kokmasın. Ya koksa ne olur kardeşim? beş yüz lira verirsin. Bir bilmem kuaföre falan filan. Sıfırlarsın. Yani araba mı senin sahibin, sen mi arabanın sahibisin? Ya bilmiyorum, bu tabii benim fikrim. Kimseye de saygısızlık etmeyeyim. O yüzden yani bu videoyu çekmek istedim. Sağda solda borca giren çok fazla arkadaş gördüm. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bir de bakın özellikle Türkiye'de tutulmayan arabaların çoğu bozulmadığı için, parça sattırmadığı için tutulmaz. İşte Mazda gibi, Suzuki gibi, Toyota gibi, bazı modelleri gibi. Yani tutulmayan arabalara bakın, Çin mallarını kenara attım. Özellikle Japonlara bakın. Bunlar genelde parça bozmadığı için, e, birilerini de zengin etmediği için Türkiye'de çok fazla tutulmaz. İşte dünyada en çok olan Renault ve Peugeot Türkiye'dedir. Amerika'da bilmem nerede doğru düzgün göremezsiniz.
İkincisi, büyük motorlu arabadan korkmayın. Büyük motorlu araç, ee, tabii ki aracı alırken bakın, ettin ya da anlayana baktırın ama büyük motorlu araç e, inanın birçok anlamda daha faydalıdır. Üçüncüsü, büyük arabadan korkmayın. Yani büyük bir arabanız varsa, bakın tekrar söylüyorum, işe gidip gelmek için ya da şirket mantığıyla demiyorum, şahsi aracınız. Ee, büyük arabanız varsa çoluğunuz çocuğunuz vardır, eşyanızı koyarsınız. Eş dost akraba bir yere giderken rahat gidersiniz. Ne bileyim hayvanınız vardır, koyarsınız. En kötü eşinize dostunuza bir yere gittiğiniz zaman bir yağmur yağar ya da ne bileyim işte yolda kaldınız, yatırırsınız koltukları, uyursunuz gibi. Yani e, nacizane bu kardeşinizi abinizi dinlerseniz bir yol çizmek istedim. Ve gerçekten de e, araç almak istiyorum abi ben ama kararsızım ne yapayım diyen dostlarım varsa da gerçekten izleyen kişiler ister e, yorum olarak ister mesaj olarak bana ulaşabilirler. İnanın almadığımız, satmadığımız araba kalmadı. Binmediğimiz araç kalmadı. Şu anki aracıma beş yıldır biniyorum. Allah'a bin şükür. Maddi durum yüzünden ya da maddi yetersizlikler yüzünden çok araba aldım, sattım. Çok en iyi jipe de bindim, en dandik ne bileyim küçük arabaya da bindim. Hepsi oldu. Hiç hepsi kısmet diyelim. Ee, ama bu konularda yardımcı olabilirim. Sakın paranızı çöpe atmayın. O büyük büyük paraları o oralara bağlayacağız ya plastiğe. Gidin çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza gezmeye, tozmaya, yemeye, eğitime falan para harcayın yani. Hani araba sizin sahibiniz olmasın. Siz aracın sahibi olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.